49 günde AYT Edebiyat kampımızın ödev kitabı Bilgi Sarmal'ın AYT Edebiyat Soru Bankası'ndan çok sağlam 15 tane bayağı kazık soru var. Sorular bu videoda ağırlıklı olarak tiyatro türüyle ilgili ama tabi diğer türlerle ilgili sorular da var. Çok sağlam bir yazar eser tekrarı yapacağız. Hem de tiyatro ile ilgili birazcık bilgilerimizi tazeleyeceğiz. O zaman vakit kaybetmek yok. Aşağıdan abone oluyorsun, videoya like atıyorsun. Videonun sonunda kaç doğrun kaç yanlışın olduğunu Emek abinle paylaşıyorsun. Hemen çayını kahveni al. Bu akşamın yazar eser mega denemesi izninle başlıyor. Bismillah diyoruz. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Ne diyor gülüm birinci soruda? Bazı özellikleri verilen tiyatro sanatçısı aşağıdakilerin hangisidir? Tamam abi, bizim için kolay bir soru. Osmanlı tiyatrosunun modern bir tiyatro haline gelmesi için büyük çaba harcamıştır. Eğlence ve sosyal fayda kavramlarını birleştirerek tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak tanımlamıştır. Celalettin Harzemşah ve Vatan yahut Silistre oyunlarının konusunu tarihten almıştır. Tiyatrolarında toplum için sanat anlayışını benimsemiş, tiyatro türüyle ilgili görüşlerini Celalettin Harzemşah mukaddimesinde açıklamıştır. Abi Celalettin Harzemşah görürsem, tabii ki Celalettin Harzemşah aklından çıkmış olabilir ama Vatan yahut Silistre görürsem ben kimi işaretleyeceğim? Tabii ki Namık Kemal, değil mi? Özellikle bak şu diğer maddeler senin için çok güzel bir tekrar olur. Osmanlı tiyatrosunun modern bir tiyatro haline gelmesi için büyük bir çaba harcamıştır. Tiyatroyu toplumu eğitmek için kullanmış ve toplum için faydalı bir eğlence olarak görmüş. Peki toplumu eğitmek için tiyatroyu kullanıyorsa o zaman Namık Kemal'in sanat anlayışı toplum için sanat olmaz mı? Olur abi, çok güzel. Bir de genel olarak hani böyle halkı eğitmeye çalışıyor. Eserlerde kendi kişiliğini gizlemiyor, değil mi? Bu sebeple biraz da böyle taraflı olmasından dolayı hem bunu Ahmet Mithat Efendi için hem de Namık Kemal için söyleyebilirim. Akım olarak aklına ne gelecek? Romantizm akımı gelecek. Celalettin Harzemşah'ı, Vatan yahut Silistre'yi, işte tiyatronun faydalı bir eğlence olarak görülmesini, toplum için sanat yapmasını ve tiyatroyla halkı eğitmeyi amaçlamasını aldık. Güzelce Namık Kemal'le ilgili bir tiyatro tekrarı yapmış olduk. Biliyorum ilk soru, Emek abi bu soru mu bayağı kazık? Merak etme kardeşim, geliyor yavaş yavaş. Öyle ilk sorudan hemen videoyu kapatıp çıkmanı istemem. Emek abi ne yapıyor? Seni biraz alıştırıyor değil mi? Bak o şekilde abi sen de tam esnaf oldun yani. Ne yapalım kardeşim, hayat bizi bu hale getirdi falan diyormuşum. Şaka şaka tabii ki biz her zaman içimizden yüreğimizden nasıl gelirse öyleyiz demeyeceğim. O zaman ne yapalım? İkinci soruya geçelim. Geldim gülüm ikinci soruya. Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tamam abi.
Recaizade Mahmut Ekrem'in ilk tiyatro eseri Afife Anjenik'ten sonra kaleme aldı. Bak, Recaizade Mahmut Ekrem'in ilk tiyatro eseri neymiş? Afife Anjenik. Buradan bunu tekrar etmiş olalım. Daha sonra Nokta Nokta isimli komedyası dönemin başarılı yapıtları arasındadır. Konusu Binbir Gece masallarından esinlenilerek Türk yaşamına uygulanmış bu dört perdelik töre komedyası kadının fendi erkeği yendi atasözünün hikmeti üzerine yazılmıştır. Bak, konusunu nereden alıyor? Binbir Gece masallarından alıyor. Afife Anjenik'ten sonra kaleme aldığı bir komedya. Kimin? Recaizade Mahmut Ekrem'in. Tamam, elimizde yeterli veri var. O zaman şıklara baktığın zaman abi şair evlenmesi zaten Şinasi'nin. Peki hastalık hastası Molière'indir. Bunu kim uyarlamıştır? Ahmet Vefik Paşa uyarlamıştır. Tamam abi, bu da olmaz. Zavallı çocuk gördüğümüz zaman aklımıza kim gelir? Namık Kemal gelir. İçli kız görünce de aklımıza Abdülhamit Tarhan gelir. Peki abisinin gülü, geriye ne kaldı? Çok bilen çok yanılır. Demek ki konusunu Binbir Gece masallarından alan Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı bir komedya olan eser neymiş? Çok bilen çok yanılır. Hem bunu öğrenmiş olduk, hem diğer eserleri sanatçılarıyla beraber tekrar etmiş olduk. Hem de bak Afife Anjenik görürsen yine aklına kim gelecekmiş? Recaizade Mahmut Ekrem gelecekmiş. Çok bilen çok yanılır da Recaizade Mahmut Ekrem'inmiş. Bakalım bu soruyu kimler yaptı? Muhtemelen diğer şıklardan eleyerek doğru cevaba gittin. Çok bilen çok yanılırın Binbir Gece masallarından esinlenerek yazıldığını kim biliyordu? Öğrenmiş olduk değil mi Can? O zaman devam edelim. Geldim gülüm 3. soruya. Maşallah soru değil ne? Orhun kitabeleri değil mi? Hep bu lafı kullanıyorum. Aşağıdaki oyunlardan hangisi bu parçanın yazarına ait değildir? Tamam, yukarıdaki tiyatroyu karakterlerden ve içerikten bulacağız. Kime ait olduğunu ve hangi oyun olduğunu tespit edeceğiz. Sıtkı Bey var, Zekiye var. Tamam. Adın nedir? <clears throat> Adem efendim. Ne münasebetsiz hülyalar. Kaleden çıkmaya izinlisin. Kalede kalmaya izin yok mu? Çocuğum, ne işe yararsın ki seni alıkoyayım? Vatan için öleceğim. Başka ne hizmet istersiniz? Sen daha silah kullanamazsın. Ben size canımı sunuyorum. Siz bana yaşımın küçüklüğünü söylüyorsunuz. Buraya adam öldürmek için mi geldiniz? Ölmek için mi? Öldürmek içinse beni de öldürün. Ölmek içinse emin olun ki sizden daha kolay, daha rahat ölürüm. Bak gülüm, diğer karakterimiz kimmiş? Abdullah varmış. Görüyor musun bak? Sıtkı Bey ve Zekiye dışında bir de kim varmış? Abdullah varmış. Mir Alay'a yaklaşarak içimizde şu zavallı çocuk kalınca kıyamet mi kopar? Sen galiba bir vakit olacak ki kale elden giderse yine kıyamet mi kopar diyeceksin. Tamam abi, çok güzel. Şimdi bak burada fark ettiğin üzere bir kale var değil mi? Ve savaş zamanı, çünkü kale elden gider falan filan. Sıtkı Bey var, Zekiye var, Miralay var. Demek abi Miralay nedir? Bu eski zamanlarda yüzbaşı ya da binbaşı mıydı? Yoksa yarbay mıydı? Neyse, bir askeri rütbe yani. Peki Emek abi, ben Sıtkı Bey gördüm, Zekiye gördüm, işte Abdullah Gördüm. Aklıma hangi tiyatro gelir? Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre'si gelir, tamam mı? Bak buradaki tiyatro neymiş? Vatan yahut Silistre. Tamam, o zaman şıklara bakalım. Karabela Namık Kemal'in mi? Evet. Gülnihal Namık Kemal'in mi? Evet. Zavallı Çocuk Namık Kemal'in mi? Az önceki soruda da karşımıza çıkmıştı. Evet. Akif Bey Namık Kemal'in mi? Evet. Peki Macerayı Aşk kimin? Abdülhamit Tarhan'ın. Yani burada Vatan yahut Silistre kime ait? Namık Kemal'e. Aşağı bakacağız. Namık Kemal'in olmayan eseri işaretleyeceğiz. Macerayı Aşk kimindir? Abdülhamit Tarhan'ındır. Haberin olsun. Geldim gülüm dördüncü soruya. Bu parçada sözü edilen sanatçı ve bir eseri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Tamam. Öyküleri ve oyunlarıyla çağdaş Türk Edebiyatı'nın öncü yazarlarından olan sanatçı, düşünce ve kültür insanı olarak da aydınlanma düşüncesinin oluşmasında etkili olmuştur. Gücünü gözlem, gülmece ve yergi yeteneğinden alan sanatçı, hikaye ve tiyatro eserleri, makaleler ve fıkralar yazmıştır. Yani Velut çok üretken, farklı türlerde yazan bir sanatçı yazar. Tamam abi. Daha çok büyük kentin değişik kesimlerinden seçtiği tipik insanların yaşamını, büyük şehirlerdeki yozlaşmış tipleri, züppeleri ve ikiyüzlüleri konu edinen öyküleriyle tanınmıştır. Oyun yazarı olarak da ün yapan sanatçı tiyatromuza sayısız oyunlar kazandırmış ve birçok oyunuyla Türk tiyatrosunu ileriye götürmüştür. Sosyal dengesizlikleri siyasi taşlamalar şeklinde yansıttığı kabareleriyle çığır açmış, epik tiyatroyu da Türkiye'ye getirmiştir. Abi bir adam epik tiyatroyu Türkiye'ye getirmişse demek ki epik tiyatronun ilk örneğini vermiştir. Peki bizim edebiyatımızda epik tiyatronun ilk örneği nedir? Haldun Taner'in yazdığı Keşanlı Ali Destanı'dır. O zaman burada anlatılan adam kim? Haldun Taner. Peki aşağıda şıklara baktığımda aha Haldun Taner'i gördüm. Ona ait bir eser Günün Adamı. Doğrudur kardeşim. B şıkkını işaretle geç. İlk epik tiyatromuz nedir? Keşanlı Ali Destanı'dır. Kim yazmıştır? Haldun Taner. Günün Adamı da Haldun Taner'e ait bir eserdir. Yani cevabımız ne olacak? B şıkkı. Geldim gülüm 5. soruya. Çok güzel bir eser özet yazar. Yazar olmaz da eser özet olabilir ya da eser karakter eşleştirmesi olabilir. Çok güzel bir eser ve karakter eşleştirme sorusu. Bu soruyu sadece bordo bereli öğrenciler çözer. Gerçekten uzman askerler çözer bu soruyu, haberiniz olsun. Yukarıda birinci grupta verilen eserlerden hangisi ikinci grupta verilen roman kahramanlarından biriyle ilişkilendirilemez? Tamam abi, boşta kalanı işaretleyip geçeceğiz. O zaman ilk karakterlere bakalım. Abi Şahin Bey gördüğümüz zaman aklımıza hangi eser gelir? Tabii ki Yeşil Gece, değil mi? Yeşil Gece çok ama çok önemli bir eserdir. Karakteri kimdir? Şahin Bey. Peki Emek abi, Yeşil Gece'yi kim yazmış? Reşat Nuri Güntekin. Hani onu da söyleyeyim, belki unutan arkadaşlar vardır. Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gece isimli eseri Cumhuriyet'in ilanından sonraki yıllarda ülkenin çeşitli yerlerinde görev yapan öğretmen Şahin Bey'i anlatıyor değil mi? Tamam, o zaman Yeşil Gece Reşat Nuri Güntekin, Şahin Bey de onun karakteri. Buradan 2'yi eleyeceğiz. Peki Emek abi, Hilmi Efendi görürsek aklımıza hangi eser gelir? Tabii ki Sürgün. Tamam Emek abi, o zaman Hilmi Efendi'yi de şuradaki sürgünle eşleştiriyoruz. Peki bu Sürgün romanındaki baş kişi kim? Hilmi Efendi. Nereye sürgün gönderiliyor? Beyrut'a. Daha doğrusu Şam ve Halep'te yaşadıkları çerçevesinde roman ne yapıyor? İlerliyor. Yani Hilmi Efendi'nin sürgün olduğunu bil, Beyrut'a gönderildiğini bil. İşte Şam Halep'te yaşadıklarıyla roman ne yapıyor? İlerliyor. Beyrut'un çok kültürlü yapısıyla bir deniz şehri oluşu üzerinde duruluyor. Yani içeriği çok bilmesen de Hilmi Efendi'yi gördüğün zaman buradan sürgünle eşleştirirsin. Tamam. Sinekli Bakkal bakıyorum. Doktor Hikmet, Peyami, Ali öğretmen. Sinekli Bakkal'da böyle bir karakter yoktu sanki. Şöyle 3 numarayı yuvarlak içine alayım. Bir soru işareti koyayım. Tamam mı? Bu böyle bir kalsın. Peki Emek abi, Doktor Hikmet bu hangi eserin kahramanı? O da Bir Sürgün. Tamam mı? Bak, sürgünle bir sürgünü sakın karıştırma. Doktor Hikmet hangi eserin kahramanı? Bir Sürgün. Peki Emek abi, Bir Sürgün romanını kim yazdı? Tabii ki Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Burada Doktor Hikmet Bey'in 2. Abdülhamit devrinde işte oradaki aydınların aydın zümresinin temsilcisidir diyebilirim. Hani Doktor Hikmet ne ailesinden ne de okuldan kendi öz kültürünü özümseyememiş bir tiptir. Hani bu şekilde çok uzatmadan sana söyleyeyim. Peki abi, geriye ne kaldı? Sinekli Bakkal kaldı. Ama pardon, bir de Ateşten Gömlek kalmış. Geriye Ateşten Gömlek ve Sinekli Bakkal kaldı. Şimdi ben baktığım zaman Peyami hangi eserin kahramanı? Tabii ki Ateşten Gömlek. Peki Emek abi, Ateşten Gömlek'i kim yazmıştı? Tabii ki Halide Edip Adıvar. Orada Peyami vardı, Ayşe vardı değil mi? Ayşe de çok önemli bir karakterdi. Peki Emek abi, Ali öğretmen? Bu Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye adlı eserinde geçer ama Sinekli Bakkal'da geçer mi? Geçmez. Sinekli Bakkal'da kim vardır? Vehbi Dede vardır, Rabia vardır değil mi? İşte Pellegrini vardır. Evet ama burada öyle kişiler yok gülüm. O zaman cevabımız ne olacak? Ceyhan, yani Sinekli Bakkal. Sinekli Bakkal görürsen de işte Pellegrini, Vehbi Dede, Rabia, bu isimlere, bu karakterlere dikkat edeceksin. Ali öğretmen görürsen de kısacası vurun kahpeye diyeceksin. Cevabımız neymiş? Ceyhan. Öyle çok da uzatmak istemedim. Geçelim 6. soruya. Geldik 6. soruya. Yukarıda bazı özelliklerine ve eserlerine değinilen sanatçı ve bir eseri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? İlk önce sanatçıyı bir bulacağız. Kim olduğunu tespit edeceğiz. Sonra onunla ilgili bir eser bulacağız. Hangi şıkta varsa işaretleyeceğiz. Orhun Ötüken gibi Türkçülük felsefesiyle oluşturulan dergileri çıkaran tarihçi ve roman yazarıdır. Bak, Orhun Ötüken dergileri çok güzel anahtar ifadeler. Bunlara yıldız koydum.
Koşma tarzında yazdığı şiirlerini Yolların Sonu adlı kitapta toplar. Yolların Sonu işaretledim yıldızlı. Bozkurtların ölümünde Kürşat İhtilalini, Bozkurtlar Diriliyor da Göktürklerin yeniden kuruluşunu anlatan romanlara imza atar. O zaman Bozkurtların ölümü, Bozkurtlar Diriliyor. Deli Kurt romanında Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmesiyle başlayan Fetret dönemini ve Şehzade Savaşlarını anlatır. Buradan Deli Kurt'u da yıldızladık. Ruh Adam romanında askerlikten atılan Selim Pusat'ın iç dünyasındaki çatışmalarını, kendini Mete'nin komutanı olarak hayal etmesini ve edebiyat öğretmeni eşi Ayşe ile ilişkilerini anlatır. Buradan Ruh Adam'a da yıldız koydum. O zaman ya o kadar çok anahtar ifade var ki abi ben tüm bu anahtar ifadelerden, eserlerden yola çıkarsam, işte Orhun, Ötüken dergileri, Bozkurtların ölümü, Bozkurtlar diriliyor, Deli Kurt, Ruh Adam, Yolların Sonu, daha ne verelim sana? Kimi işaretleyeceksin? Hüseyin Nihal Atsız. O zaman bak A şıkkında Atsız var. Bir de Atsız'ın bir eserini koymuş. Nedir? Dal Kavuklar Gecesi. A şıkkını işaretle, geç git. Mithat Cemal Kuntay'ın 3 İstanbul'u var, unutma. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'ndan Bir Sürgün var, unutma. Bak az önceki soruda konuştuk. Sonra Refik Halit Karay'dan Sürgün var, unutma. Hatta bak Bir Sürgün Yakup Kadri'nin, Sürgün Refik Halit Karay'ın. Az önce sana hangi karakterlerle ilişkilendirildiğini de anlattım. Daha sonra Geçitteki Ülke görürsen de Mustafa Necati Sepetçioğlu. Bak çok güzel bir yazar eser tekrarı yapıyoruz. YouTube'da hiçbir yerde bulamayacağın sorular, hiçbir yerde göremeyeceğin böyle genel tekrar. Vallahi senin için çok kafa patlatıyorum. Soruları özenle seçiyorum kardeşim. Sen de aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutma. Anlaştık mı? Anlaştık. Şunları da görürsek Hüseyin Nihal Atsız unutmayacağız. Dal Kavuklar Gecesi de Atsız'ın bir eseri. 3 İstanbul Mithat Cemal Kuntay'ın, Bir Sürgün Yakup Kadri'nin, Sürgün Refik Halit Karay'ın, Geçitteki Ülkede Mustafa Necati Sepetçioğlu. Devam et abi 7. sorudan. Geldim gülüm 7. soruya. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırayla getirilmelidir? Eyvallah abi. Milli Edebiyat döneminde başlayan Anadolu'ya kır ve köy kesimine açılma eğilimi Cumhuriyet dönemi roman ve öyküsünde tam anlamıyla amacına ulaşmıştır. Anadolu değişik bölgeleriyle roman ve öyküye yansıtılmıştır. Böylece Güney Anadolu, Toroslar ve Çukurova nokta nokta bereketli topraklar üzerinde. Ha, bereketli topraklar üzerinde. Bunu kim yazdı? Orhan Kemal. O zaman Güney Anadolu, Toroslar ve Çukurova Orhan Kemal'in yazdığı bereketli topraklar üzerinde. Orta Anadolu bölgesi Ortakçı'nın oğlu. Ortakçı'nın oğlu kimindi? Talip Apaydın'ın. Çok güzel. Ege bölgesi Acı Tütün romanıyla Acı Tütün kimindi? Necati Cumalı. O zaman Orhan Kemal, Talip Apaydın, Necati Cumalı. Nerede gülüm? A şıkkını işaretliyorsun, geçip gidiyorsun. Bak Necati Cumalı dendiği zaman Ege, tütün bunlar zaten anahtar ifade. Acı tütün görürsen Necati Cumalı.
Bunu genelde çoğu öğrenci bilmez. Ortakçının oğlu görürsen Talip Apaydın. Zaten bereketli topraklar üzerinde bunu gördüğün zaman da Orhan Kemal diyeceksin. Lütfen unutma gülüm. Bunlar çok ama çok önemli eserler ve çok ama çok önemli sanatçılar. Instagram'ı da görüyorsun. Emek abini oradan da takip et. Geldik 8. soruya. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta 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 politik bir romandır. Yazarın ideolojik kimliği, siyasal duruşu en çok da bu romanda düşer metin üzerine. Romanda dönemin aydın yapısı birbirinden oldukça ayrı yerlerde duran, farklı birey yapıları taşıyan 3 kahramanla canlandırılmıştır. Balıkesir yöresinden gelmiş Ömer, müzik öğretmeni Bedri, Ömer'in İstanbul'dan okul arkadaşı Nihat ve Ömer'le gönül ilişkisi olan Macide de önemli karakterlerdir. Kimi eleştirmenler romandaki bazı karakterlerin örtülü olarak Nihal Atsız, Peyami Safa ve Necip Fazıl'ı temsil ettiklerini, yazarın bu romanı sözünü ettiğimiz sanatçıları hicvetmek için yazdığını belirtir. Hatta şuradaki Nihat karakteriyle Hüseyin Nihal Atsız'a bir gönderme yapar sanatçı. Peki abi kimdir bu sanatçı? Sana ipucunu vereyim. Sabahattin Ali. Peki şıklara baktığında hangisi Sabahattin Ali'nin eseri? İçimizdeki Şeytan. Bak bir yerde içimizdeki şeytan görürsen Sabahattin Ali'yi işaretleyeceksin. Peki şurada bahsedilen eser ne? İçimizdeki Şeytan. Bak Hüseyin Nihal Atsız'a, Peyami Safa'ya ve Necip Fazıl'a göndermeler var. Onları hicvetmek için yazmıştır. Kim? Sabahattin Ali. Eser nedir? İçimizdeki Şeytan. Çok merak ediyorum bu 8. soruyu hangi öğrenci çözdü? Gerçekten bu genel kültür sende var mıydı? Varsa yorumlarda Emek abinle paylaş bakalım. Tamam, bu soruyu ben bilmiyordum abi, sayende öğrenmiş oldum. Bence güzel bir soruymuş diyenler de yorumlarda buluşalım. Geldim gülüm 9. soruya. Bu parçada sözü edilen sanatçı ve bir eseri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Harman Sonu, çiz altını, Çifteli Mikroplar, Hülle, Kayseri Gülleri, Ahirette Bir Gün, Devayı Aşk, Kirli Çamaşırlar, Yamalar, bak yamalar önemlidir. Şehbal yahut İstibdadın Son Günü gibi oyunlarını 1908 sonrası yayımlamış, Darül Bedai'de oynanan ilk oyun olan Çürük Temeli Fransız Fabre'den 1916'da uyarlamış olan sanatçı bazı şiirlerini Gave Destanı adlı eserde toplamıştır. Birinci Dünya Savaşı sonrası tarihi, toplumsal ve milli konulara yönelerek bireysel konuları bırakmıştır. Yer yer Gave-i Zalim, Dahak-ı Zalim gibi takma isimler kullanan sanatçı özellikle 1908 sonrası hiciv ve mizah şiirleri yazmıştır. Bak, Çürük Temel çok önemli bileceksin. Yamalar çok önemli bileceksin. Şehbal yahut İstibdadın Sonu, bunu mutlaka bileceksin, tamam mı? Bunun dışında Gave Destanı mutlaka bileceksin. Adamın mizahi siyasi yazılarını yazdığı takma isimler Gave-i Zalim, Dahak-ı Zalim. Tamam abi, bunu unutma. Abi Dahak kimdi? İran mitolojisinde hani böyle Feridun'la savaşan bir karakter, komutan vardı. Hatta şeytan onun iki omzundan öptüğü için iki omzundan böyle yılan başı çıkmıştı falan filan. Abi Dahak bunu kim kullanıyordu? Bizim Gave destanını yazan sanatçı. Biz nasıl kodlamıştık? Gave Suat demiştik değil mi? Hüseyin Suat Yalçın. Bak Gave Suat demiştik, hatırlıyor musun? Tamam abi, bu bilgiler kime ait? Hüseyin Suat Yalçın'a ait. Hüseyin Suat Yalçın. Peki Lane-i Melal onun eseri mi? Evet, Hüseyin Suat Yalçın gördüğün zaman aklına Lane-i Melal de gelebilir. A şıkkını işaretle. Bak bu soruyla Hüseyin Suat Yalçın'ı ne yaptık? Çok güzel bir şekilde tekrar ettik. Abi kavgalarım çıkmış bir sınav sorusudur. Kimin? Hüseyin Cahit Yalçın'ın. Leyali Grizan kimin? Hüseyin Siret Özsever'in. Hayat ve Kitaplar Ahmet Şuayb'in, biliyorsun eleştiri dalında. Hazan Bülbülü kimin? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. Bu eserleri de aklında tut gülüm. Tamam, A şıkkını işaretliyorsun. Gave Destanı, işte Gave-i Zalim, Dahak-ı Zalim, işte bak Şehbal yahut İstibdadın Sonu, Çürük Temel, Yamalar, Harman Sonu, Çifteli Mikroplar, Hülle, Kayseri Gülleri, Ahirette Bir Gün, Devai Aşk, Kirli Çamaşırlar. Bunları da görürsen aklına kim gelecek? Özellikle Lane-i Melal falan görürsen Hüseyin Suat Yalçın. Bak Hüseyin Cahit Yalçın çıktı. Neden Hüseyin Suat Yalçın da sınav sorusu olmasın? Geldim gülüm 10. soruya. Yine çok güzel bir soru. Bize bazı bilgiler vermiş. Hangi kitaplar olduğunu bulacağız, eşleştireceğiz. Boşta kalanı da işaretleyeceğiz. Bu açıklamalarda aşağıdaki eserlerden hangisiyle ilgili bilgi verilmemiştir? Şatırzade Şöhret Bey'in gülünçlüklerini ve alafrangalığını yeren romandır. Abi Şöhret Bey hangi eserin kahramanı? Tabii ki şıkın. Bunun yanına şöyle bir şık yaz, B şıkkını ele. Suat Hanım'ın aşk ile evlilik arasında kalışını iç çözümlemelerle işleyen bir romandır. Abi Suat Hanım gördük. Aklımıza hangi eser gelir? Tabii ki Eylül gelir değil mi? Eylül. A şıkkını ele. Mehmet Rauf'un mensur şiirlerini içeren bir eseridir. Abi Siyah İnciler Mehmet Rauf'un mensur şiirlerini topladığı eseri değil mi? Buradan da Siyah İncileri eliyorsun. Gustav Flaubert'in realizmin zaferini getiren ünlü Düş Gerçek Çatışması romanıdır. Abi Flaubert'in romanı neydi? Madame Bovary. E şıkkını eliyorsun. Geriye ne kaldı? Bizim Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı Mavi ve Siyah. Peki abi şunu da söyle. Mavi ve Siyah'taki önemli karakterler kim? Ahmet Cemil var, işte Raci var, Lamia var, İkbal var, Vehbi Bey var, Hüseyin Nazmi falan var. Yani bunları da görürsen, bir de hani şıklarda böyle Halit Ziya Uşaklıgil ya da paragrafta Halit Ziya Uşaklıgil falan görürsen aklına Mavi ve Siyah'ı getirebilirsin. Geldim gülüm 11. soruya. Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tamam.
Günümüz İstanbul şehir tiyatrolarının temelini oluşturan Darülbedayi 1914'te okul olarak kurulmuş, 1920'de Darülbedayi tarafından sahnelenen Hüseyin Suat Yalçın'ın Yamalar oyununda Emel karakterini canlandıran nokta nokta ise sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadını olarak tarihe geçmiştir. Abi sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadını kimdir? Afife Jale'dir değil mi? Bak nerede? Darülbedai'de Hüseyin Suat Yalçın'ın Yamalar adlı oyununda Emel karakterini canlandırmış. Bence çok güzel bir soru, çok güzel bir genel kültür. Yani bunu görürsen lütfen unutma, Afife Jale aklına gelsin. Hüseyin Suat Yalçın'ın buradan Yamalar adlı oyununu tekrardan ne yaptık? Tekrar etmiş olduk. Orada sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadın oyuncumuz kimmiş? O da Afife Jale'ymiş. Aklında kalıyor. Geldim 12. soruya, yine benim soru olarak beklediğim bir sanatçı. Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta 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 oyunlarında değer yargılarının değişmesi ve ekonomik koşulların aileyi etkileyişi üzerinde durmuş, maddi değere önem verdikleri için yanlış yolda giden aileler yanında yoksul ancak sağlam temellere oturmuş, düzgün bir yaşayışı olan aileleri de anlatmış, geleneksel Türk tiyatrosundan da yararlanarak Köşebaşı, Bir Pazar Günü, Satılık Ev adlı eserleri yazmıştır. Abi diyelim Bir Pazar Günü, ben bunu bilmiyorum. Eyvallah. Satılık Ev, abi ben bilmiyorum. Eyvallah. Ama köşe başını mutlaka bilmek zorundasın. Ve bu eserleri gördüğün zaman kimi işaretleyeceksin? Ahmet Kutsi Tecer. Artık bunlar senin aklında. Geldim 13. soruya. Var ya ne ara 13. soruya geldik hiçbir fikrim yok. Umarım doğrularım böyle sular seller gibi böyle akıp gidiyordur. İnşallah hiç yanlışın yoktur. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıda verilenlerden hangileri sırayla getirilmelidir? Tamam. Süleyman Nazif'in kardeşi olan, bak Süleyman Nazif'in kardeşi olan nokta nokta hem Servet-i Fünun hem de Fecrati dönemlerinde ürün vermiştir. Şiirlerinde Namık Kemal'in, Recaizade Mahmut Ekrem'in, en çok da Abdülhamit Tarhan'ın etkileri görülür. Ama onun asıl kişiliğini bulması Tevfik Fikret ile yakın arkadaş olmasıyla başlar. Bazı şiirlerinde Zahir takma adını kullanan Fecrati'nin isim babası ve yöneticisi olan sanatçının Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bireyci konulardan milli ve sosyal konulara geçtiği gözlemlenir. Fani Teselliler, Temasil, Elhanı Vatan adlı şiir kitaplarının yanı sıra Payitahtın Kapısında, Nedim ve Lale Devri gibi tiyatroları da vardır. Bak hadi ben bunların tiyatro olduğunu ağzımdan kaçırmış olayım. Peki Emek abi, Zahir takma adı, Fecrati'nin isim babası ve aynı zamanda Fecrati'nin yöneticisi. Eyvallah. Süleyman Nazif'in kardeşi, Temasil, Elhanı Vatan. Tamam abi, aklımıza kim gelir? Faik Ali Ozansoy gelir. Özellikle Elhanı Vatan çok ünlüydü değil mi? Biz kampımızda bunu anlatırken ben ne yapmıştım? 3 yıldız koymuştum üstüne. O zaman Faik Ali Ozansoy zaten burada Nedim, Lale Devri, Payitahtın Kapısında, bunlar da tiyatrolarıdır. B şıkkını işaretleyip geçip gidiyorsun. Geldim 14. soruya. Bu parça aşağıdaki sanatçı ve eser ikilisinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Tamam abi, çok kolay. Üsluba çok önem verdi. Masal ve efsane dilini çağdaşlaştırarak kullandı. Destansı lirik bir üslupla yazdı. Yerel söyleyişlerden, şiirsel betimlemelerden yararlanarak yalın ve akıcı bir anlatım yolu tutturdu. Doğa betimlemeleri, özlülük, canlılık, coşku ve şiirsellik onun anlatımını özgün kılan unsurlardır. Sarı Sıcak onun öykü kitabıdır. Abi sarı sıcak gördüğüm zaman aklıma ne gelir? Tabii ki Yaşar Kemal gelir. O zaman şıklara baktığım zaman Yaşar Kemal ve İnce Mehmet'i vermiş olur. A şıkkını işaretle. İnce Mehmet kimin? O da Yaşar Kemal'in. Çok güzel. Devlet Ana Kemal Tahir, Cemo Kemal Bilbaşar, Tuş Haldun Taner, Sarı Traktör Talip Apaydın. Bu eserleri de tekrar etmiş olduk. Sarı Sıcak ve İnce Mehmet kiminmiş? Yaşar Kemal'inmiş. Çok güzel. Bak burada masal ve efsane dilini çağdaşlaştırarak kullandı falan diyor ya. Mesela Ağrı Dağı efsanesi, Binboğalar efsanesi, bunlar da aklımıza gelmez mi? Aklıma gelmişken onları da söyleyeyim. A şıkkını işaretle geç gitsin. Geldim gülüm 15. soruya. 15. soru da bence bayağı kazık güzel bir soru. Tabi içerikten yola çıkarak hangi sanatçı olduğunu çok rahat bir şekilde bulabilirsin. Ama bu soruyla beraber Emek abin sana çok güzel bir genel kültür bilgisini hediye edecek. İçeriği, dil ve anlatım özellikleri bakımından bu parça aşağıdaki yazarlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bizim öğrencilerin böyle en gıcık olduğu, Allah belasını versin dediği soru kalıbı. İçeriği, dil ve anlatım özellikleri bakımından hangi sanatçı yazmış olabilir? Abi ben ne bileyim. Bak şimdi. Çocuk Sami atölyenin duvar saatine istemeye istemeye baktı. Biri çeyrek geçiyordu daha. Paydosu düşündü. Aradaki zaman hiç bitmeyecek kadar uzun geldi. Planyalar kıvrım kıvrım yonga döküyorlardı. Çocuk Sami düşündü. Öğleden sonra paydos olacaklar diye yiyecek getirmemişti. Karnı pek aç değildi ama gece belki de acıkır diye 50 kuruş avans almaya karar verdiyse de vazgeçti. Annesi, aman oğlum Sami sakın borç etme. Ay başında kiramızı ödeyemezsek evimizden atarlar bizi diye sıkılamıştı. Makinesinin kolunu çekti. Bir karavana daha kalıpladı. Sonra volanı boşa itti ve helalara yürüdü. Muslukların başı gene kalabalıktı. Sıra bekledi. Burası atölyenin içinden daha serin olduğundan çocukların hoşuna gider. Fakat ustalar rahat vermez ki. İkide bir kontrole gelirler. Çocuklar kaçar, ustalar kovalar. Yakalanan evvela dayak yer, sonra da ceza. Çocuk Sami musluğun fışkıran ılık suyunda elini yüzünü yıkadı. Vücudunu ıslattı. Yaş gövdesini ovdu, serinledi. Başını tekrardan musluğa götürüyordu ki düdük sesleri. Çocuklar kaçıştılar. Sami suyunu içememiş değil mi? Neyse.
Abi şimdi buna baktığımız zaman burada ne anlatılıyor? Çocuk işçiler. Peki aşağıdaki şıklara baktığın zaman Samiha Ayverdi, Rasim Özdenören, Bilge Karasu, Latife Tekin, Orhan Kemal. Sence bu sanatçılardan hangisi yukarıdaki toplumcu, gerçekçi eseri, metni yazmış olabilir? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu metin Orhan Kemal'in Uyku isimli bir hikayesidir. Orhan Kemal Uyku adlı hikayesinde neyi anlatır? Çocuk işçileri anlatır ve çok etkileyicidir, çok güzeldir. Bu hikayeyi de çoğu kimse bilmez kardeşim. O zaman böyle bir eser gördüğün zaman aklına kim gelecek? Orhan Kemal. Zaten şıklara baktığın zaman tek hani böyle toplumcu gerçekçi olan kimdir? Orhan Kemal'dir. İşaretleyip geçersin. Abisinin gülü seninle beraber çok sağlam 15 tane yazar eser, kısmen de eser içerik sorusu çözdük. Bence güzel bir denemeydi. Fikirlerini yorumlarda bekliyorum. Kaç doğrun kaç yanlışın var yorumlarda bekliyorum. Sorular hoşuna gitti mi? Emek abinin ders anlatışı nasıldı? Bununla ilgili bir fikrin varsa onunla da ilgili yorum yapabilirsin. Ha bu arada unutmadan videoya like atmayı, kanala abone olmayı da unutma. Çünkü senin için bu soruları seçmek, işte video hazırlayıp çözmek, onu editlemek, kapak fotoğrafı yapmak yani gerçekten çok vakit alıyor. Amacım ne? Hani bu sene karşımıza çıkabilecek soruları önceden tespit edebilirsek, hani en azından daha önce bir görmüş olsak, daha önceden şöyle bir çözmüş olsak fena mı olur? Gayet güzel olur. Amacım sadece bu. Haydi o zaman görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Kimseye bulaşma. Otur ders çalış. Görüşürüz can. Bay bay.